Bugün Azerbaycan'ın milli lideri Haydar Aliyev'in ölümünün 20. yıl dönümü. Aliyev ömrünü bir ülkenin inşasına adadı. Ardında da güçlü bir miras bıraktı. Neşesi de Azerbaycan içindi, hüznü de, hatta oğluna bıraktığı vasiyeti bile.
12 Aralık, Azerbaycan halkı için bir ayrılığın tarihi. Azerbaycan'ın milli lideri Haydar Aliyev'in hayata gözlerini yumduğu gün. Haydar Aliyev, modern Azerbaycan'ın kurucusu. 1993 yılında ülkesinin başına geçtiğinde Azerbaycan'da iç karışıklık vardı. Ülke ekonomik krizde boğuşuyordu. Birinci Karabağ Savaşı sürüyor, topraklar parça parça işgal ediliyordu. Bunu engellemek için düzenli ordu yoktu. Sovyetler Birliği gibi bir devlette üst düzey yöneticilik yapan deneyimli siyasetçi, nüfuzu sayesinde ülkedeki siyasi kaosa kısa zamanda son verdi. KGB şefliğine boşuna getirilmediğini kanıtlayan taktiklere başvurdu. Ardından sıcak savaşı duyurdu. Zira ordu güçlenmeden bu savaşta başarıya ulaşmak imkansızdı. Zamanını beklemek gerekiyordu. Bunun için önce ekonomi güçlenecekti. Haydar Aliyev ülkenin servetini doğru yere yöneltti. Elindeki petrol silahını çok iyi kullandı. İmkansızı başararak dünyanın dev petrol şirketleriyle asrın anlaşmasını imzaladı. Ekonomisi çökmüş bir ülkeye yabancı yatırımcıları getirmeyi başardı. Yıllarca Sovyetler tarafından sömürülen Azerbaycan petrolü artık halkın refahına ve ülkenin kalkınmasına hizmet edecekti.
Bütün Azərbaycan Respublikasının vətəndaşlarını təbrik edirəm.
Haydar Aliyev petrol gelirlerinin büyük kısmını orduya yöneltti. Kendisi de sık sık cepheye gider, sorunları direkt yerinde çözerdi. Tabii ki strateji uzun vadeliydi. Bütün bunlar bir gün Azerbaycan'ı Karabağ'a götürecekti. Ama ömrü vefa etmedi, planları yarıda kaldı. 12 Aralık 2003'te Amerika'daki Cleveland Kliniği'nde 80 yaşında hayata gözünü yumdu. Geride ekonomisi hızla gelişmekte olan bir devlet bıraktı ve yarıda bıraktığı işlerini bitirecek, kurduğu stratejiyi devam ettirecek, yetiştirdiği genç siyasetçiyi. Bir de bir vasiyeti vardı Haydar Aliyev'in. Karabağ, özellikle de Şuşa işgalden kurtarılacaktı. Bu kutsal görevi oğlu İlham Aliyev yerine getirecekti. İlham Aliyev babasının yolunu tuttu. Yıllarca o zafere hazırlandı. Bu sorun sadece bir hamlede bitirilecekti. Hata yapma şansı yoktu. Babası Haydar Aliyev'in başlattığı işleri devam ettirdi. Ordu inşası, ekonominin güçlenmesi, ülkenin istikrarı. Her şey en ince detaylarına kadar hazır olduğunda Azerbaycan kutsal yolculuğuna çıktı.
Karabağ işgalden Haydar Aliyev'in ölümünden 17 yıl sonra kurtarıldı. Haydar Aliyev'in zamanında yurt dışına eğitime gönderdiği gençler, yıllar sonra her biri bir komutan olarak oğlu İlham Aliyev'in komutasında Karabağ'da destan yazdı. İlham Aliyev, Karabağ'ın tacı Şuşa'nın işgalden kurtarıldığı haberini halka açıklamadan önce müjdeyi babasıyla paylaşmıştı. Hiç şüphesiz o gün Haydar Aliyev'in ruhunun en şad günüydü.
Xoşbəxt adamam ki, ata vəsiyyətini yerinə yetirdi. Şuşanı azad etdi.
Azerbaycan halkı Haydar Aliyev'in Şuşa vasiyetini ilk kez o gün öğrendi. Bir babanın başlattığı tarihsel davayı oğlu zaferle taçlandırmıştı. Karabağ'ın kurtuluşu 2. Karabağ Zaferi ile sınırlı kalmadı. İlham Aliyev babasını verdiği sözü tam manasıyla tutmakta, Azerbaycan'ın öz topraklarının her karışını kurtarmakta kararlıydı. Karabağ'da onlarca yıl sözde yönetim kuran yasa dışı Ermeni unsurlar sık sık Azerbaycan ordusuna yönelik provokatif saldırılarda bulunuyordu. Artık çanlar Ermenistan'ın bile tanımadığı ama silah ve mali kaynakla desteklediği bu sözde yönetim için çalıyordu. 19 Eylül'de düğmeye basıldı. Karabağ'da anti-terör operasyonu başlatıldı. Zafer 24 saatten kısa sürede geldi. Yasa dışı Ermeni güçler bir gün bile geçmeden pes etti. Artık Karabağ tamamen Azerbaycan'ın kontrolündeydi. Hep olması gerektiği gibi.
Bizə xor baxanlar, torpağımıza göz tikənlər, uğurumuzu həzm edə bilməyənlər heç vaxt unutmasınlar ki, dəmir yumruq yerindədir və hər zaman yerində olacaq. Heç kim bizimlə diktat və ultimatum diliyle danışa bilməz. Bunu heç kim unutmasın. Onu da unutmasın ki, Qarabağ Azərbaycandır.